بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي نتناول فيها
Türkiye'de sosyal medyada tartışmaların alevlendiği bu bölüme hoş geldiniz.
أستاذ جامعي
İzmir'de İlahiyat Fakültesi'nde bir hoca hakkında.
بمدينة
İddiaya göre bunu söylemekten Allah'a sığınırım, Hazreti İsa'nın zina çocuğu olduğunu iddia etti.
ابن زنا، حاشا لله طبعا هذا
Haşa ve haşa. Tabii şimdiye kadar sessizliğini koruyor.
الصمت حتى
İlahiyat Fakültesi öğrencilerine bunu bir derste anlatıp anlatmadığı daha açıklanmadı.
كلية الإلهيات في الجامعة أم لا
Ne Twitter ne Facebook ne de medyada herhangi bir açıklaması olmadı.
في وسائل الإعلام، وطبعا
Tabii Türkiye'de uydu kanalları olayı görmezden geliyor, sessiz kalıyor.
تصمت لأنها بيد الدولة العظيمة
Çünkü derin devletin kontrolündeler.
همها سمعة،
Hazreti Meryem, Hazreti İsa ve peygamberlerin itibarı onları ilgilendirmiyor.
إنما لو قيل هذا
Bu söylenenler bir futbolcu veya bir sanatçı hakkında söylenseydi dünya ayağa kalkar oturmazdı.
لقام. أما أن يقال على نبي من أنبياء الله
Allah'ın peygamberlerinden bir peygamber söyleniyorsa önemli değil, Allah'ı ilgilendiren bir konuysa indirip kaldırmazlar.
من تعالوا نبدأ. و
Gelin başlayalım ve görelim.
هذا هو الأستاذ الجامعي
Bu ses kaydı sahibi üniversite hocası.
كان في محاضرة
Öğrencilere ders veriyordu.
وفي يتحدث عن هذا
Konuyla ilgili ses kaydı var. Ses kaydı onun mu değil mi bilmiyoruz.
هو يلتزم الصمت تماما.
Kendisi şimdiye kadar sessiz.
أو تعالوا نسمع.
Gelin bir dinleyelim.
Ee, İsa'ya atfedilen bir şey vardı. İlk taşı günahsız olan atsın. Biliyorsunuz değil mi hikayesi? Evet. Ha, şimdi olay nasıl? Az çok biliyorsunuz. Nasıl olay? İsa bir gün duruyor. Yahudiler bir tane kadıncağızı alırlar gelirler. Derler ki bu kadın zina yaptı ey İsa. Yeni dinin hükmü nedir? Yahudiler test ediyor. İsa başını kaldırıp bakmaz. Bir daha söylerler, yüzü kızarır İsa'nın. Üçüncü söyledikleri zaman canı sıkılır. Der ki sizin inandığınız Yahudi şeriatı neyi hükmediyor bununla ilgili? En sevdiler şey bak, Yahudiler bunu çok sever. Günah keçisi. O kavram ona ait zaten. Recm. Taşlanıp öldürmek. Tamam. Çağırın ahaliyi, kazın çukuru, gömün kadını. Kadını gömerler. Ondan sonra İsa tarihe geçen o, değil mi? Biz bile biliyoruz şu anda o muhteşem sözü söyler. Evet. İlk taşı günahsız olan atsın. Herkes taşı almıştır. Ağzından salya akıyordu. İlk taşı günahsız olan atsın dedi. Ve burada bitti değil mi? Herkes elindeki taşı bırakmıştır. Hayır. Hikayenin devamı vardır, anlatmazlar.
Ben anlatacağım tabii ki. Niye bu kadar kendimi yoruyorum? Gecenin bu saatinde. Bir tane yaşlı kadıncağız. O bırakmamıştı. Taşı bir sallar, vuramaz. Sağından geçer. Tekrar eğilir, taş alır. Bir daha sallar, solundan geçer. Üçüncü defa, bak üçü önemlidir hep. Hani testisten önce testis var zaten. Eğilince İsa der ki, yeter anne der. Taş atan kim? Heh. Sen de der, ben küçükken beni bırakıp bir yerlere gidiyordun der. Yani aslında hani biz anlatıyoruz babasız doğdu, babasız doğdu da bir de o çocuğun dünyasından bakın babasız doğmaya. Bu aslında bize anlatılmayan bir hikayedir. Bilemem. Ama çok önemli bir cümledir. Sen de ben küçükken beni bırakıp sen de bir yerlere gidiyordun.
Bu ses kaydı İlahiyat Fakültesi öğrencilerine verilen bir derse ait. Türkiye'de İlahiyat Fakültesi var. Türkiye'de sırf İslami araştırmalar yapan fakülte yok. Yani bizim Mısır'da Kur'an-ı Kerim fakültemiz var. Alanı Kur'an-ı Kerim, tecvid, tefsir ve benzeridir. İlmi usulü din, hadis ilmi, İslami ilimler ve Arap dili fakültelerimiz var. Ne yazık ki Türkiye'de İlahiyat Fakültesi var ve dinleri bir beşeri öğreti olarak öğretmekte.
بتدرس الأديان باعتبارها ظاهرة بشرية.
İlahiyatçıların büyük bir kısmı dinlere inanmıyor.
أساتذة كليات الإلهيات لا تعرف
Dini insani bir ihtiyaç olarak tanımlıyor.
وحتى
Hatta kendisi bile felsefe ve din bilimleri bölümü, din psikolojisi, anabilim dalı öğretim üyesi.
والبشر
İlkel insanların bir takım korkuları vardı ve bu görünmeyen güce itaat ettiler deniyor.
وغيبية فاخترعوا هذه. فهو اسمه جهاد كسا،
Adı Doktor Cihad Kısa.
موقع ينيتش،
Tabii bu Yeni Çağ Haber sitesi.
اتهم مريم بالدعارة أو بالزنا،
Hazreti Meryem'e fahişelik, zina isnat ettiğini yazdı.
عالم
İlahiyatçının skandal ses kaydı ortaya çıktı.
هو أستاذ علم
İzmir dokuz Eylül Üniversitesi'nde ilahiyatçı olduğunu yazdı.
الجامعة اللي هو شغال فيها.
Çalıştığı üniversite İzmir'de, değineceğiz.
هنا خرج طلبة جامعيين
Burada üniversite öğrencileri skandalı protesto ediyor. Gelin izleyelim.
قالوا.
dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı Cihad Kısa'nın Hazreti İsa ve Hazreti Meryem'le alakalı hadsiz sözlerine tepkiler çığ gibi büyüyor. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ve Yalova Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğrencileri Kısa'nın hadsizliğini protesto etti.
İlahiyatların temel amacı olan İslami eğitim daha spesifik ve doğru bir şekilde gerçekleştirilecek.
Basın açıklamasında ilahiyat fakültelerinin ehli sünnet akidesine uygun bir şekilde toptan yeniden yapılandırılması gerektiğine dikkat çekildi.
dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı Cihad Kısa isimli şahsın Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Meryem annemize necis ağzıyla attığı iftiraya karşı tepkimizi göstermek, safımızı belli etmek için toplandık.
Bu şahıs ayet ile temizliği sabit olan Hazreti Meryem annemizin iffetine Kur'an'ı hiçe sayarak dil uzatmıştır. Bu hayasız ve pervasız sözleri biz Müslümanların vicdanlarını sızlatmıştır. Atılan, atılan iftiralar üzerine imanları bu sözleri kabul etmeyen yüz binin üzerinde insan sosyal medyada Cihat Kısa görevden alınsın başlığı altında Yüksek Öğretim, Öğretim Kurumu'nu göreve çağırmıştır. Biz bugün burada tüm Müslüman gençler adına atılan bu iftiralara sessiz kalmıyor, bu ahlaksızlığa ve hadsizliğe karşı çıkma adına gür seda ile haykırıyoruz ve Cihat Kısa görevinden derhal alınsın diyoruz.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Herkes şunu iyi bilsin ki Yüce Allah'ın kitabına ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine muhalif olanların isminin önünde ister doçent, ister profesör ünvanı olsun, her kim olursa olsun Kur'an ve sünneti tahrif edemeyecek ve kendi hevalarına göre, göre İslam'ı şekillendiremeyecektir. İslam'a ve mukaddesatımıza saldırmayı göze alanlar karşılarında biz Müslüman gençleri bulacaktır. Abdurrahim Karakoç'un dediği gibi doğru mu yanlış mı karar sizin. Biz aklın durduğu çağda yaşadık. Din dersi verdiği çağ, bu ben de ben dinsizim diyen beyinsizlerin din dersi verdiği çağda yaşadık. Çağından mesul insanlar olarak dörtlükte bahsedilen bu çağın hadsizlerine had bildirmek borcundayız.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Şunu bildirelim ki bu yaşanan hadise ilk değildir. İlahiyatlarda bu gibi hadiseler sürgit devam etmektedir. Ders adı altında Müslüman gençlerin imanını ifsad edenlere karşı ilahiyat camiası ve gençleri sessizliğe bürünmemelidir. Bu sessizlik ilahiyat fakültelerinin Müslüman Anadolu halkının akidesine aykırı fikirlerinin üretildiği bir şer yuvası olarak görülmesine sebep olmaktadır. Zira dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin yaptığı Cihat Kısa nam akademisyene sahip çıkan meşhum açıklaması da mevzu bahis sakatlığı ortaya koymaktadır. Bizler İslami ilimler öğrencileri olarak temeldeki bu bozukluğu, bozukluğun ehl-i sünnet vel cemaat çizgi, çizgisine sıkı sıkıya bağlı gökten, kökten bir yeniden yapılanmaya gidilmeden çözülmeyeceğini haykırıyoruz. Son olarak başta İzmir dokuz Eylül Üniversitesi'nde bulunan öğrencisinden akademisyenine, tüm Müslüman kardeşlerimize ve diğer üniversitelerdeki kardeşlerimize çağrımız şudur.
Bu hayasızlığa ve edepsizliğe karşı seslerinizi yükseltin. Saflarınızı belli edin. Unutmayın ki dini mübine İslam'a hizmet bu güruha tepki göstermeyi, yanlışların doğruya tahvil, tahvil edilmesi için çaba sarf etmeyi gerektirir. Yaşananlar gösteriyor ki sadece Cihat Kısa'nın görevden alınması yetmez. Mensup olduğumuz tüm İslami ilimler fakültelerinde, ilahiyatlarda bir yeniden yapılanma zaruridir. Ümidimiz bu eylemin bu yolda bir işaret fişeği olmasıdır. Takipçisi olacağız. Söylediklerimi yüksek sesiyle tekrar etmenizi istirham ediyorum. Ya Cabbar! Ya Cabbar! Ya Kahhar! Ya Kahhar! Ya Muntakim Allah! Ya Muntakim Allah! Bizi! Allahu Ekber! Bizi! Bizi! İntikamına memur et! İntikamına memur et! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Allah'ın selamı, rahmeti dini müdafaa edenlerin üzerine olsun.
Öğrencilerin ellerindeki pankartlara Kur'an ayetlerinin şahit kılındığını görüyoruz. Ey Meryem, Allah seni seçti. Seni tertemiz kıldı ve seni bütün dünyadaki kadınlara üstün eyledi. Ayrıca gördüğümüz gibi pankartlarda skandalı kınayan yazılar var. Burada avukat Rıdvan Kılıç Twitter hesabında kendisi ve arkadaşları skandala karşı suç duyurusunda bulundu. Bu da onun tercümesi, şöyle diyor. Üniversite öğretim üyesi Cihat Kısa, dokuz Eylül İlahiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı hakkında İstanbul Çağlayan Adliyesi'ne suç duyurusunda bulunduk. otuz beş avukat arkadaşımızla Cihat Kısa'nın Hazreti Meryem validemize yönelik suç teşkil eden sözlerini adli ve idari yönden cezalandırılması için ayrıca basın toplantısı düzenledi. Dikkat ettiğimizde sadece iki mikrofon var. Eğer mesele İsa Aleyhisselam ve annemiz Meryem'den daha az değersiz biriyle ilgili olsaydı tüm basın iştirak ederdi. İlgili ilahiyatçı çıkıp açıklama yapmalıydı. Çıkıp bu montajdır, bu kayıt doğru değildir deseydi. Kur'an-ı Kerim Hazreti Meryem'in bakire ve iffetli olduğunu söylüyor. Bu doğrudur diyecek ve olay bitecekti. Bu öğretim üyesi eğer açıklamalarda bir oynama varsa veya doğruysa YouTube, Facebook, Twitter'daki hesabında bu video ile ilgili açıklama yapsın. Gördüğümüz gibi bunu önemsemiyor. Bunlar şikayette bulunan bay bayan avukatlar. Adliye önünde açıklamalarını okuyorlar. Bu dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin sitesi.
Tabii bu da Google tercümesi. Adı Doktor Cihad Kısa. İlahiyat Fakültesi, Felsefe ve Din Bilimleri Bölümü Din Psikolojisi Anabilim Dalı öğretim üyesi. İslam'ın Allah'tan geldiğine inanmıyorlar. Bunun için buna din psikolojisi diyorlar.
فبيسموها علم النفس الديني يعني،
Ve tabii bu laik Türkiye döneminden beri böyledir.
وهو أصلا
Kendisi Kur'an ilmini ve benzeri bir ilim almamış. Felsefe ve benzeri şeyler okumuş.
فلسفة وكذا، وبعدين بيجي
Ardından İlahiyat Fakültesinde ders vermeye başlamış.
كلية اللاهوت أو كلمة الإله
Tabii ilahiyat ve teoloji kelimelerinde bir aşağılama var.
فيها معنى ازدراء،
Dikkat edin. Mısır'da kilisede ilahiyat fakültesi deniyor. Hristiyanlar olarak yani. Bu üniversite binalarından biri. Üniversitenin adı dokuz Eylül. dokuz yani rakamla dokuz. Yani sayı olarak dokuz yazılması lazım. Önemli olan Eylül yani İngilizce September. Bu İzmir'deki dokuz Eylül Üniversitesi'dir. Üniversite bir açıklama yaptı. Olaydan hiç söz etmedi. Açıklama bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden itibaren hiçbir öğrencinin dersi kaydetmesine izin vermeyeceğiz. Çünkü oynama, montaj, kesme ve yapıştırma yapılmaktadır. Videoya alınmasına da izin vermeyeceğiz.
ولا نسمح بتصويرها فيديو لأنه ممكن يجري،
Oynama, kesme, yapıştırma olabilir.
ولا نسمح بأن
Derslerin üniversitenin dışına çıkmasına izin vermeyeceğiz. Sanki askeri sırmış gibi ortaya çıkmasından mı korkuyorsunuz? Üniversitenin bu şekilde boş konuşmayı yasaklaması gerekirken, üniversitenin imajını zedelemeyin demesi gerekirken kaydetmeyi yasaklıyor. Pekala, üniversite kendisi web sitesi kursun ve hocaların derslerini paylaşsın. Böylece insanlar ilahiyatçıların verdiği derslerden faydalansın. Türkiye büyük bir ülke. Alimler ve düşünürler açısından zengin bir ülke. Televizyona çıkmaları yasak. Arapçaya tercüme edilmiş Türk alimlerinin birkaç kitabını okudum.
من العلماء الأتراك
Tarih, siyaset ve düşünce bakımından gerçekten çok derin. Fakat onların hiçbirinin televizyon kanallarına çıktıklarını asla göremezsin.
لا تجدهم يظهرون.
Fakat televizyon kanalları müziğe, dansa, kadın erkek aktrislere tahsis edilmiş.
محجوزة لمين؟ للغناء
Tam bizim Mısır'da olduğu gibi. Ben bunun Arap aleminde böyle olmasını anlayabiliyorum. Çünkü orada devlet kukla, hain ve A B D'ye bağlıdır. Türkiye devleti ve hükümeti alimlerin hakkını kısıtlıyor. Onlar için televizyon kanalları açması, onlara nakdi yardımda bulunması lazım. Madem ki yabancı güçler spor, müzik, dans ve aktrislere para harcıyor, Türk alimlerini ve fikirlerini tanıtacak medyaya kim finans sağlayacak?
Bunlar fizik ve kimya alimleri de olabilir. Bu alimler fizik, kimya, İslam, sosyal bilimler ve tarih sahasında da olabilir. İlgili üniversite YouTube, Facebook, Instagram üzerinden bir kanal açıp veya kendi sitesi üzerinden konferansı yayınlayabilir.
تعمل على موقعها.
Bunu söyledi, bunu söylemedi durumuna düşmeden konferansı yayınla.
تقول ان هذا
Neden korkuyorsun? Konferansın hepsini yayınla. Şurası kesilmiş, burası montaj yapılmış demeye gerek yok. Aslını yayınla, mesele açıklığa kavuşsun.
بيتضح يعني،
Garip bir durum.
إنما حاجة غريبة، انت جامعه
Sen üniversitesin. Üniversite ilim yaymak demektir. Senin amacın insanlara ulaşmaktır.
لكن باين
Sadece üniversite dahilinde öğrencilere ilim vermek değildir.
لماذا
İlim yayman nerede kaldı? İlimden maksat ne? Gerçi verilen ilim doğru veya sahte de olabilir yani. Eğer verilen bilgi sahteyse halk üniversite içinde sahte bilgi verildiğini anlar. Verilen bilgi doğru ise bilgi ışıktır. Bu ışıktan istifade ederiz. Nitekim Resul sallallahu aleyhi ve sellem alimler peygamberlerin varisleridir buyurmuş. Eğer alimler düşürülürse veya susturulursa ümmet yıkılır. Osmanlı Devleti'ni yıkan şey alim ve düşünürlerin susturulmasıdır. Şekip Arslan Osmanlı Mebuslar Meclisi üyesiydi. Birinci Dünya Savaşı'na ve benzeri hadiselere şahit olmuş pek çok kitabı var. Şöyle demişti: Osmanlı Devleti yıkıldı. Çünkü içinde gençleri yetiştirecek tek bir düşünür yoktu. Ben bir medya mensubu olarak dediğinin doğru olduğunu anlıyorum. Hatta Sultan Abdülhamit maddi işlere önem veriyordu fakat zihinleri kazanma mücadelesine asla önem veremedi.
عمل تعليم
Açtığı eğitim öğretim kurumlarında memurlar yetişmiş yani.
ده حساب منسوب
Bu Twitter hesabı da adı geçen öğretim üyesine aittir. Adı Cihat Kısa'dır. on altı Mayıs iki bin yirmi bir'de bu tweet'i atmış. Kendisinin bir Instagram hesabı var da aktif değil. Söz konusu fakülte işte budur. Adı İlahiyat Fakültesidir.
كلمة عربية
Tabi ilahiyat Arapça bir kelimedir.
كلمة إنجليزية.
Fakülte kelimesi ya İngilizce veya Fransızcadan. Tabi üniversitenin adı işte burada. Üniversite de İngilizce bir kelimedir. Dokuz da Türkçe bir kelime. Burada İslam davetçisi İhsan Şenocak'ın Twitter hesabıdır. Yazdığı tweetin tercümesi şöyle. İlahiyatta bir hoca Hazreti Meryem'e sövüyor. Bir politikacının şehit yakınına küfretmesini günlerce lanetleyen medya ve siyasiler ve İslam'ı yaymaya memur olanlar susuyor.
سياسية لسبب
Yani eğer biri Türkiye'de bir şehit yakınına söverse tüm medya ayağa kalkar.
حصل في
Fakat Hazreti Meryem'e sövünce tüm medya suskun.
كل الإعلام ثار السيدة مريم كله صامت، يعني أقول لماذا؟
Yani neden diye soruyor. Siz neden susuyorsunuz?
Ey milletim, yani ey Müslüman Türk halkı. Türk halkı zaten Müslüman. Kur'an'a hakaret eden Profesör Mustafa Öztürk, Kur'an'da hata var ve benzeri şeyler söylemişti. Sen tepki gösterince istifa etmişti. Aynı tepkinin bu öğretim üyesine de gösterilip istifa ettirilmesini istiyor.
فهو بيدعو إلى فصل هذا الأستاذ وإنه
Son Söz gazetesi üniversitenin montaj olduğunu söylediğini yazmış. Fakat üniversitenin bir sıfatı yok.
ليست لها صفة،
Yani üniversitenin bu hoca yerine açıklama yapma sıfatı yok. Onun dili tutulmamış ya, kendisi konuşsun. Yani hoca, ya ben bunu söylemedim veya söyledim desin.
دي واقعة شخصية، الجامعة لم تكن حاضرة، عندها أصل المحاضرة تطلع
Çünkü bu kişisel bir olaydır. Üniversite hazırlıksız yakalandı. Eğer üniversitede konferansın kayıtları varsa çıkarılıp aslını yayınlasınlar.
القضاء التركي هو اللي
Türk yargısı ses kayıt uzmanlarıyla bu meselenin aslını ortaya çıkaracak. Neticede Kur'an-ı Kerim tüm sorulanlara cevap veriyor.
على كل التساؤلات الملاحدة
Dinsizlere cevap veriyor. Dinsizler Hazreti İsa'nın zina çocuğu olduğunu söylüyorlar. Allah'a sığınırım. Hazreti İsa'nın zina çocuğu olduğunu söyleyen iki grup var. Yahudiler, Allah'a sığınırım, Hazreti İsa'nın zina çocuğu olduğunu söylerler. Çünkü onun peygamber olduğuna inanmazlar. Müslümanlara gelince eğer İslam beşeri bir din olsaydı, Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanların maslahatı Hazreti İsa'nın zina çocuğu olduğunu söylemekteydi.
كان بسيط جدا،
Böylece mesele bitecekti. Bu gayet kolaydı. Babası nerede? Babası yok. Tamam, bitti, kurtulduk derlerdi.
ابن زنا
Çünkü Hristiyanlar babasının olmadığını söylüyorlar.
الإسلام
Buradan yola çıkarak tüm Hristiyanlığı vurabilirdi. Eğer Resul sallallahu aleyhi ve sellem dini kendinden uydurmuş olsaydı, Hazreti İsa'nın zina çocuğu olduğunu söylerdi, kurtulurdu. Hristiyan akidesini yerle bir ederdi.
آدم عليه
Fakat İslam Allah'tan gelmiş bir din olduğu için beşerin uydurduğu bir din değildir. Bu yüzden Allah Teala bu konuyu ele alıyor ve Hazreti İsa'nın babasız dünyaya gelmiş olmasından dehşete düşenlere cevap veriyor. Zira Adem Aleyhisselam hem babasız ve hem de annesiz dünyaya gelmiş. Nitekim Allah Teala şöyle diyor. Allah nezdinde İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Onu topraktan var etti, sonra ona ol dedi ve oluverdi. Tabi bugün genetik biliminin sayesinde bu ayetin doğruluğunu bilimsel olarak ispatlayabiliriz. Zira tüm insanlar Adem'dendir. Beşeriyetin genlerini analiz ettiğimizde örneğin biri ta Çin'den olsun, diğeri A B D'den olsun. Bunların bin numaralı dedeleri Nuh Aleyhisselam'da birleştiğini görüyoruz. Tüm insanların genetik şifresi, tarih şeklinde babası, dedesi vesaire kime kadar gittiği kayıtlı. Bu bizim Adem Aleyhisselam'ın çocukları olduğumuzu açıklıyor. Bu arkadaşlar aynı zamanda eğer İsa Aleyhisselam'ın bir babası olsaydı, yani Allah'a sığınırım eğer zina çocuğu olsaydı, baba tarafından akrabaları olurdu.
Yani soy ağacı mevcuttur. Hani babası nerede? Bunların sandıkları gibi ise hani nerede? Subhanallah, bilim her gün bir şekilde Kur'an'ın doğruluğunu ispat ediyor. Subhanallah. Hatta genetik bilimi bile ispat ediyor. İnsanın aslının maymun, balık ve hatta böcek olduğunu bile söylediler. Öyleyse hadi ispat edin. Kaldı ki genetik bilimi tüm insanlığın babasının bir olduğunu söylüyor. O da Nuh Aleyhisselam'dır ve ondan önce de Adem Aleyhisselam'dır. Eğer bunun aksini söyleyen varsa genetik biliminden delil getirsin. Videonun sonunda Mühendis Abdüddaim El-Kahil'in Kur'an'da Mucizeler adlı kanalı var. Onun videolarını izlemenizi istiyorum. Videonun altındaki sosyal hesaplarımı ziyaret ediniz. İzlemenizi istediğim önemli tarihi belgeleri içeren videolar vardır. Ve zili tıklayarak kanalımıza abone olmanızı istiyorum.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.